Oyun yayınından herkese merhabalar. Dark Souls ikide e, kalan bossları yenmeye devam ediyoruz ve bugüne de kolay bir boss'la başlayacağız. Şarkısının ve görüntüsünün dehşet verici olduğuna bakmayın. Heh. Guardian Dragon çok tehlikeli bir boss sayılmaz. Ne zaman şöyle yukarı kısma giderse olabildiğince uzağında durun. Başka bir şeye ihtiyacınız olmayacak zaten. Ve ayaklarını hedef alın. Çok fazla uçabilir, mümkündür ve alev topu normal alevinden daha tehlikeli, onu da söyleyeyim. Evet, şu karşıya doğru alev attığı zaman son derece avantajlı hale gelebiliyorsunuz. Ve ayağına vurduğunuzda bu şekilde sizin basmaya da çalışacak. İşte aradığımız nokta tam olarak bu. Bir daha yap. Hadi. Uçma. Ah, tek istediğim, tek istemediğim şeyi yaptım. Uçtu. Hiç problem değil. Aşağı in oradan. Hadi. Evet. Tıpkı göründüğü gibi çok rahat bir boss. Şimdi diğer boss'a gidelim. Az diye çık.
Young how you can grapple without falter with this dreadfully twisted world.
Bu sefer biraz küçüksün ama.
Peace grants men the illusion of life. Shackled by false hopes they yearn for love, unaware of his grand illusion. Until the curse touches the flesh. We are bound by this yoke. As true as the staff that charmed men. All men trust for, but is this so wrong? A construction facade, and yet a world full of walls. Young Hollow, are you intent on shattering the yoke? Spoil.
Hmm. Yes.
I am all
Biliyorum senin halde olduğunu.
I sought to shed the yoke of fate. Now, seek the Sick like dog.
Seninle sonra görüşeceğiz. Harika bir mekan. Sıradaki boss hatıralarda yaşayan bir boss. <clears throat> Oyunun memory kısımlarını oynadığımız zaman karşımıza çıkan Giant Lord. Oyunun sonuna gidebilmek için, e, bu kısmı oynamanız gerekiyor. Burada belli bir süreniz var. Buraya da, e, co-op için sign bırakabiliyorlar. Direkt boss kapısı zaten girer girmez. Yapmanız gereken net şeylerden biri şu alev toplarından başta kaçmak. Özellikle şuradan yuvarlanan bir şey vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, şu kaya. O buradaki devlerin <clears throat> hepsini alıyor zaten. Bayağı bir can kaybettim. Giant Lord'umuz da işte burada kendisi. Oyunun başındaki Last Giant'a benziyor. Oo. Gördüm ama nedense bir şey yapasım gelmedi. Bir şey yapamıyorum şu anda ilginç bir şekilde. Birazdan çözümleyeceğim kendisini. Ha. Evet. Altında kalmak avantajlı mı avantajsız mı çok bir şey diyemeyeceğim. Ama ayaklarını kaldırmaya zorlarsanız, e, daha iyi. Evet. Evet, sürekli bunu yapmaya başladı. Yani şu şekilde kılıcı savururken şuralarda kalabilirseniz bir şekilde yırtıyorsunuz. Evet. Of, bunu nasıl yedim bilmiyorum ama şunu iki elle tutsam iyi olacak. Evet. Çok Estus Flask harcattı. Bu kadar harcatmaması lazım. Ama zaten kendisi indi. Çok başarısız bir boss, boss fight'tı ama yine de hallediliyor.
Ee, şunu da alacağım. Bu işlemi tamamladıktan sonra bu anıyı bitirmek için buraya geliyorsunuz. Şurada bir şey var mıydı? Yok. Ee, evet yok. Anıyı bitirmek için buraya geliyorsunuz. Ve ki boss'a geçelim. Ve Vendrick'e girme zamanı. Giant Soul'ları toplamadan bir gireyim dedim. Duman etti tabii ki. Sonra ooo, direkt curse yapmaya çalıştı. Of, geri çekilmesi çok korkutucu. Yani bu boss'un canı gitmiyor Giant Soul'ları toplamazsanız. Ama hepsini toplarsanız tam randımanlı da canı gidecektir. Öyle bir durum da var. Ee, kılıcının olduğu taraf değil, diğer tarafa koşmaya gayret edin ki o taraftan arkasına geçebilirsiniz. Arkası da avantajlı bölge zaten. Çünkü şu kılıç size dokunursa olacaklar gerçekten çok vahşi bir hal alıyor. Evet. Yani hiç darbe almayacakmış gibi bir konsantrasyonla oynamanız lazım. Yoksa gerçekten fazla sert bir boss. Canı gitmiyor resmen. Ve sabır boss'u kendisi. Of. Oh. Oh. Ve bana yazıyorlar. Ama şimdi olmaz.
Ne kadar sert vurabildiğini gördünüz ki bu daha hiçbir şeydi. Bundan çok daha sertini yapabilir gerçekten. Biraz uzaklaşalım. Çünkü köşeye sıkıştırırsa her türlü can yakacaktır. Ben adama ne kadar vuruyorum, o bana ne kadar vuruyor. Ama işte Vendrick yani oyunun en önemli yapı taşlarından biri. Hiçbir zaman canını bu kadar azalttım diye de sevinmeyin. Ve sürekli arkasında durun. Yavaş gibi görünse de o kadar yavaş değil kendisi. Riskli anlar. Hadi Vendrick. Hadi. İki vuruş kaldı. Bu bir. Ve bu da iki. Ve Vendrick'e de güle güle diyoruz. Huh. doksan bin soul veriyor zaten. <sighs> Çok fenaydı gerçekten. Bugünü de burada kapayalım. Bir dahakine artık, eee, en son bosslar olacak ve Dark Souls ikiyi de tamamlamış olacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.